Merhaba. Şimdi size Instagram'ı Facebook'la nasıl entegre edeceğinizi göstereceğim. Buradan telefonumuzdan Instagram'a giriş yaptık. Ana sayfamız karşımıza çıktı. Kendi profilimiz. Sağ üst köşede çizgiler var. O üç çizgiye bastığımız zaman seçenekler içerisinden ayarlara tıkladık. Ayarlardan da hesap yazıyor. En alttan üçüncü. Hesabın üzerine geldiğimizde diğer seçenekler içerisinden başka uygulamalarda paylaşım yazar. Bunun üzerine tıkladığımızda en üstte Facebook'u görürüz. Bu Facebook'a tıkladığımızda şu an benimki bağlı olduğu için böyle çıkıyor. Ancak sizinki bağlı değilse üzerinde ayarları sıfırla seçeneği vardır. Ayarları sıfırlarsanız oradan kendi Facebook hesabınızın üzerine bir kere tıkladığınızda Instagram ve Facebook'unuzu birbirine entegre etmiş olursunuz.